Herkese merhaba sevgili öğrenciler. Soner Hoca ben. Bugünkü sorumuz kimyasal tepkimelerle ilgili güzel bir soru. Soru şık olarak basit bir soru ama sorunun görsel olarak çıkması muhtemel grafik sorularından birisi olduğu için çözmek istedim. Buyurun bakalım. X maddesinin yanmasına ait tepkime öncesi ve tepkime sonrası grafikler aşağıda verilmiştir diyor. Bakın X maddesinin yanmasına ait diye bilgi vermiş. Bunu mutlaka göz ardı etmeyin okurken ve bu verilenlere göre aşağıdaki bilgilerden hangisi doğru değildir diye bize bir soru soruyor. Bakın verilenlere göre diyor. Hemen bakalım. X maddesi başlangıç tepkimeden önceki ve tepkimeden sonraki kütleleri verilmiş maddelerin. X maddesinin tepkimeden önce kütlesi 48, tepkimeden sonra kütlesi 8. Demek ki X maddesi tepkimeye giren bir maddedir diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Y maddesinin tepkimeden önce kütlesi 12, tepkimeden sonra kütlesi 0. Y maddesi de tepkimeye girenler. X, Y maddesi tepkimeden önce yok ve tepkimeden sonra oluşmuş. O zaman oluşan maddemizde X, Y diye not edebiliriz sevgili öğrenciler. Tepkime denklemimizi yazdık. Şimdi bakıyoruz, X maddemiz başlangıçta 48 gram ve X maddemiz tepkime sonunda 8 gram kalmış. Demek ki 40 gramı ne yapmış? Harcanmıştır diyebiliriz ve 8 gramı da artmıştır. Bu kap içerisinde gene X maddesi bulunmaktadır. Y maddesi 12 grammış. Tamamı tükenmiş. Eşittir 12 gram. O zaman oluşan maddemiz XY nedir? 52 gramdır sevgili öğrenciler. O zaman burada A yerine yazabileceğimiz ifade nedir? 52. Bunu buraya not alalım. Gençler şunu söylemek zorundayız. Bir tepkimede tepkimeye girenlerden herhangi biri bitmeden tepkime durmaz. Y maddesi bittiği için tepkime durmuş ve X maddesinden 8 gram artmıştır. Verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi doğru değildir diye bize bilgi vermişti. Y maddesi O2 molekülü olabilir demiş. Şimdi biz burada Y maddesinin O2 molekülü olup olmayacağını grafiğe bakarak anlayamayız ama yukarıda ne demişti bize? Yanma tepkimesi demişti. Yanma tepkimesi olabilmesi için o zaman tepkimede girenler tarafında mutlaka oksijen gazı olmalı. X maddesi yandığına göre Y maddesi oksijen molekülüdür. Bu doğru bir bilgidir gençler. Tepkime denklemi X artı Y, XY olabilir. Zaten yazmıştık bunu gençler. A eşittir 52 gram, bunu da bulduk. Tepkime sonunda kütle korunmamıştır diyor. X maddesi tükenmedi diye kütle korunmayacak değildir. Kimyasal tepkimelerde her zaman kütle korunur. Bunu unutmayın sevgili öğrenciler. Hepinize başarılar diliyorum.